Yeşilli Umut Kervanı temsilciliği olarak mübarek 3 aylar çerçevesinde yardım faaliyetlerimiz devam etmektedir. Ramazan ayının arefesindeyiz. Recep ve Şaban aylarımızda yine muhtaç ailelerimize gıda, et ve çeşitli yardımlarda bulunduk. İnşallah bugün de Ramazan öncesi muhtaç ailelerimize, yetim ailelerimize yine gıda yardımında bulunacağız. Akabinde inşallah et dağıtımlarımız olacak. Ramazan içerisinde de faaliyetlerimiz devam edecek. Ramazan'ın ortalarında, sonlarına doğru yine nakdi, gıda ve et dağıtımlarımız inşallah aralıksız devam edecek. Malum yani ekonomik kriz söz konusu. Bundan dolayı halkımızın, özellikle de muhtaç ailelerin alım gücü çok düşmüş durumda. Fiyatlar çok yüksek. Dolayısıyla yani muhtaçlık seviyesi artmış durumda. Muhtaç ailelerin sayısı artmış durumda. Bundan dolayı hayırsever kardeşlerimizi daha fazla katkı sunmaya davet ediyoruz bu çerçevede. İnşallah daha önce de ifade etmiştik. Alan el ile veren el arasında köprü vazifesi olmaya devam edeceğiz. İnfak eden kardeşlerimizin infaklarını inşallah tespit ettiğimiz ailelere ulaştırmaya devam edeceğiz. Katkılarından dolayı hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Bir daha ifade etmek isterim. Muhtaç sayımız, müracaatları çok fazla. Bundan dolayı hayırseverlerimizi daha çok katkı sunmaya, daha çok infak etmeye davet ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyoruz.